üç. Sınav. üç nokta bir Sınavın kapsamı. Sınavda adayların öğrenim düzeylerine ve engel gruplarına uygun genel yetenek ve genel kültür testlerini içeren bir soru kitapçığı ve bir cevap kağıdı kullanılacaktır. Testler her öğrenim düzeyi ve engel grubu için ayrı soru kitapçığı olarak hazırlanacaktır. Her aday sadece bir soru kitapçığı kullanacaktır. Soru kitapçıklarında yer alan sorular beş cevap seçenekli olacaktır. E K P S S'de uygulanacak testler ve soru sayıları. Genel yetenek testi bir. Türkçe, soru sayısı on beş. iki. Matematik, soru sayısı on beş. Genel kültür testi bir. Atatürk ilkeleri ve İnkılap tarihi, soru sayısı on. iki. Temel yurttaşlık bilgisi, soru sayısı altı. üç. Türk kültür ve medeniyetleri, soru sayısı üç. dört. Türkiye coğrafyası, soru sayısı beş. beş. Türkiye ve dünya ile ilgili genel kültürel ve güncel sosyoekonomik konular, soru sayısı altı. Genel engelli, görme engelli ve ilköğretime başlama yaşı sonrası işitme engelli olan adaylar için içeriği aynı bir soru kitapçığı olacak ancak engel gruplarına göre farklı sınav uygulamaları yapılacaktır. İlköğretime başlama yaşı öncesi işitme engelli olan adaylar işitme engelliler için hazırlanan soru kitapçığını kullanacaklardır. Zihinsel engelli olan adaylar zihinsel engelliler için hazırlanan soru kitapçığını kullanacaklardır. Cevaplama süresi altmış dakika olacak ancak engel gruplarına göre farklı sınav uygulamaları yapılacaktır. Engel grubu bir. Genel engelli grubu. A. Ortopedik, ruhsal ve duygusal, süreyen kronik hastalıklara sahip engelliler. Ek süre yok, toplam süre ek süre dahil altmış dakika. Sınav süresi tamamlanmadan sınav salonundan çıkılamaz. Engel grubu B. Yaygın gelişimsel bozukluğu olanlar, otizm spektrum bozukluğu, O S B, Asperger, Rett sendromu, dezintegratif bozukluk ve benzeri, özgül özel öğrenme güçlüğü olanlar, dikkat eksikliği, hiperaktivite, disleksi ve benzeri olanlar, dil ve konuşma bozukluğu olanlar, ek süre yirmi dakika, toplam süre ek süre dahil seksen dakika. Sınav süresi tamamlanmadan sınav salonundan çıkılamaz. Engel grubu C. Okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı alarak soru kitapçığını hiç okuyamayan C P hastaları. Ek süre kırk dakika, toplam süre yüz dakika, ek süre dahil. Sınav süresinin ilk yetmiş beş dakikası tamamlanmadan ve son on beş dakikası içinde sınav salonundan çıkılamaz. Engel grubu iki. Görme engelli grubu A. Okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı alarak soru kitapçığını hiç okuyamayanlar. Ek süre kırk dakika, toplam süre ek süre dahil yüz dakika. Sınav süresinin ilk yetmiş beş dakikası tamamlanmadan ve son on beş dakikası içinde sınav salonundan çıkılamaz.
Engel grubu, görme engelli grubu B, soruları kendisi okuyabilenler, sadece işaretleyici yardımı alanlar dahil, ek süre yok, toplam süre ek süre dahil altmış dakika. Sınav süresi tamamlanmadan sınav salonundan çıkılamaz. Engel grubu iki, görme engelli grubu C, soruları kendisi okuyabilecek durumda olan, sınavda okuyucu yardımı talep etmeyen, ancak engelli sağlık kurulu raporlarında görme sistemi, göz hastalıkları, görme bozukluğu ve benzeri oranı yüzde yirmi beş ve üzerinde olan az gören adaylarla çocuklar için özel gereksinim raporunda çözgerde özel gereksinim düzeyi, özel gereksinimi vardır, parantez içerisinde Ö G V slash özel gereksinim kodu bir ve üzeri olan adaylar. Ek süre otuz dakika, toplam süre ek süre dahil doksan dakika. Sınav süresinin ilk altmış dakikası tamamlanmadan ve son on beş dakikası içinde sınav salonlarından çıkılamaz. Engel grubu üç, işitme engelli grubu. Ek süre yirmi dakika, toplam süre ek süre dahil seksen dakika. Sınav süresi tamamlanmadan sınav salonundan çıkılamaz. Engel grubu dört, zihinsel engelli grubu A, okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı alarak soru kitapçığını hiç okuyamayanlar. Sadece varsa şekilli sorularda soru kitapçığına bakabilirler. Ek süre kırk dakika, toplam süre ek süre dahil yüz dakika. Sınav süresinin ilk yetmiş beş dakikası tamamlanmadan ve son on beş dakikası içinde sınav salonundan çıkılamaz. Engel grubu, zihinsel engelli grubu B, soruları kendisi okuyabilenler, sadece işaretleyici yardım alanlar dahil, ek süre yirmi dakika, toplam süre seksen dakika, ek süre dahil. Sınav süresi tamamlanmadan sınav salonundan çıkılamaz. Dikkat! Okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı talep eden adayların soruları kendisinin de okuması sınav kurallarına aykırıdır. Sınava başvuru esnasında okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı talep eden adaylara sınavda soruları sınav görevlileri okuyacak, adayların soruları okumasına kesinlikle izin verilmeyecektir. Adayın kendisi de soruları okuduğu takdirde sınavı geçersiz sayılacaktır. Sınavda okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı talep eden adayların bu hususa dikkat etmeleri gerekmektedir. Kurallara uymayan adayların sınavı geçersiz sayılacaktır. Zihinsel engelli grubunda olup okuyucu veya okuyucu işaretleyici yardımı alan adayların varsa şekilli sorularda soru kitapçığına bakmalarına izin verilecektir. Adayların sınava giriş belgesine sınav süresi ek süre dahil yazılı olacaktır.